Benim serçe kuşumun yüzünü kim güldürmüş bakayım, ha?
Bir arkadaş baba.
Almanya'dan mı?
Yok, burada tanıştık.
Ha.
Feride, hadi bağlamacı oynayalım.
Tamam, gel oynayalım.
Tamam oynayalım.
Başlıyorum.
Hı.
Fatih, bir baksana.
Bak Ferit, bak.
Dur, devam et.
O bozdu Mesut ya.
Fatih, Nezahat tatile gidecekti Feride için, ne oldu?
Ablam olmazmış abi.
Niye?
Doktor bir sürü şey saydı vallahi. Yani sağlığı el vermiyormuş.
Hay Allah ya.
Artık işimiz mucizeye kaldı yani. Gerçi şeye yazdırdı doktor ama nakil sırasına. Ne çıkar bilmiyorum ki.
Tamam oğlum. Allah'tan ümit kesilmez oğlum.
Abi ben burada kalabilir miyim biraz? Kızımın yanında olmak istiyorum. Dükkanda kalınca böyle uyku girmiyor gözüme. Feride'ye daha yakın olmak için.
Tabii oğlum, tabii kal. Ne demek?
Yavrum ne yapıyorsun? Kirli tabağı koydun dolaba.
Dalmışım.
Neyin var senin?
İyiyim anne, bir şeyim yok.
Derya'yla mı kavga ettiniz? Mustafa'yı bana söyledin diye kızdı mı sana?
Yok anneciğim. Gerçekten bir şeyim yok.
Yavrum sen yemekte de bir şey yemedin, hiç sesin çıkmadı. Ne oluyor? Neyin var? Ha?
Benim biraz içim sıkılıyor anne.
Sen Feride'ye üzülüyorsun değil mi?
Üzülme anne. Ben eminim bir donör bulunacak. İçime doğdu. Doğuyor. Sağlığına kavuşacak, iyi olacak. Hiç üzülme sen. Tekrar kendi hayatına dönecek, okuluna dönecek. İlk aşkını yaşayacak. Sevecek, sevilecek. Bir gün evlenecek, çocukları olacak. Belki ilk seninle paylaşacak bunları. Hı?
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.